Herkese merhabalar. Bu çiçeğim Senecio ailesinden bir tür mavi tebeşir çubukları. Kökünde çürüme olmuş arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Tabii çok sıcak bir yaz atlattık. Bitkimde gelişim göremedim. Bu nedenle bakmak istedim. Tabii bu arada sulamaya da devam ettim. Farkına varamadım. Hani çok incelemediğim için biliyorsunuz şurada bir e, kök çürümesi olmuş ve hava kökü vermeye çalışıyor arkadaşlar. Hava kökü vermiş gövdesinde. Yalnız onlar tamamen büyümedi şu an. E, ve ben bunu kesip alacağım. Toprağını da tekrar e, havalandıracağım. İçine e, yeni toprak karıştıracağım. Ve tekrar e, bitkime şöyle kestim bir tanesini. Alt tarafı kuruyana kadar bekleteceğim. Tekrar dikimini yapacağım arkadaşlar. Şunu şuradan kesmek istiyorum. Tabii çok güzel büyümüştü bakın. Ve tepesinde hala o kadar canlı ki hani hiçbir sorun görünmüyor. Yalnız şu dikkatimi çekmişti. Kökünde şurada şey var. Şunun tam dibinde yumrulaşma var. O dikkatimi çekince inceledim ve kök çürümesi olduğuna kanaat getirdim. Tabii oradan bir beslenme oluşmuş. Tabii şu an kesemiyorum ama e, şöyle kırabilecek miyim bakayım. Evet. Bunu tekrar güzelce düzenleyeceğim. Bakın içi boşalmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben diyor çok güzel kökümü çürüttüm diyor. Çok güzel bir şekilde kök çürümesi oldum diyor. Sen bana bakmazsan böyle kökümü de çürütürüm diyor. Bakın. Ama ben bunu ne yapacağım? Tekrar şöyle güzelce e, alt tarafına bir bakım yapıp e, birkaç günde bekleteceğim. Alt tarafı kurusun diye. Sonra da ek, ekimini yapacağım arkadaşlar. Tekrar ekimini yapacağız. Şunları da almak istiyorum. Bunlar sağlıklı duruyor. Ama yine de şunda var biraz sorun. Şu sağlıklı görünüyor. Bunları da yeniden dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle alsam. Tabii ben kesmeye çalıştıkça o bana doğru geliyor. Saksı. Heh, şöyle. Bunun da güzel bir bakımını yapacağız. Bunu da ekeceğiz. Tekrar. Birkaç gün bekletmek istiyorum. Şunu şuradan almak istiyorum.
Evet, bunu da buradan kestik. Şöyle. Tabii etrafı da pislettik. Bunun da kökü böyle. Bunu da yeniden kesip bakımını yapıp, bunda da var sıkıntı. Bakın. Yalnız sevindiğim nokta bitkimi zaman kaybetmeden kök çürümesini görmem oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun çok güzel bitkimdi. Çok severek baktığım, çok severek ilgilendiğim. Tabii e, yaz sıcaklar, sıcaklarından korumak için köşeye koymuştum. Orada da e, hani köküne fazla dikkat etmedim. Köküne fazla dikkat etmediğim için de kök çürümesi oluşmuş. Çok fazla sıcaktı bu sene. Şöyle bir kökü çıktı. Şurada. Bakın şurada bir yumrulaşma var. Ondan beslenmiş. O onu tutmuş bakın. Şöyle bir yumra, yumrulaşma var. Şöyle elimiz bayağı bir kirlendi. Aslında galiba bu saksı buna biraz büyük geldi, gelmiş. Kökü de küçük. Öyle olunca sıcak havalarda kök çürümesine davetiye çıkarmışız. Bunu ne yapacağız? Ee, ben yine bunları bu saksıya dikeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü dört tane e, bitkim var. dört tane olunca bunun her birini bir tarafına dikip öyle e, büyütmeye çalışacağım. Şurada da bir bitki çıkmış. Nedir bu bilmiyorum ama damar otuna benziyor. Şunları da atacağız çöpe. Kenarda dursun. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, ihmal ettiğim bir bitkim oldu bu. Ee, yaz sıcaklarında suladığımız için e, kökünün çürümesine engel olamamışız. E, ama sevindirici nokta, erken farkına vardım ve e, bitkimi kaybetmeden tekrar ekimini yapıp e, büyümesini sağlayacağım arkadaşlar. Bu arada şunlara da bir göz atalım. Şunlar çok güzel. Bu da sonbaharda bir atağa kalktı. Çok güzel. Allah'ım köpekleri. Çok köpek var burada. Çok köpek. Aşırı derecede köpek var. Okula gidemiyoruz. Gerçekten köpek sevgimiz, hani hayvan sevgimiz var ama arkadaşlar yani bu kadarı çok fazla. Ee, çocuklarla okula gidemiyoruz. Her tarafa da pisliyorlar. Her tarafa da e, dışkılarını bırakıyorlar. E, hayvanları seviyorum ama gerçekten e, geçen sene bana yolda saldırdılar. Kendimi arabanın önüne attım. Bu çok kötü bir duyguydu. Allah kimseye yaşatmasın. Bakın. Bakın her tarafa pisliyorlar arkadaşlar. Kaldırımlar dışkı dolu. Yürünmüyor burada İzmit'te. Her taraf köpek dolu. Her taraf.
Neyse arkadaşlar, biraz konumdan saptım ama bu benim bir e, bu konuda muzdaribim. Gerçekten e, şurada park var. Parkın etrafında köpekler. Hani çocuklar tek başlarına çıkamıyorlar. Kızıma da saldırdılar. on yaşındaki kızıma markete giderken. Bana da saldırdılar okula giderken. E, ve kendimi arabanın önüne atmak zorunda kaldım. E, yani arabanın çarpmasını göze alıyoruz arkadaşlar. Kaç kişi bu, bu şekle geldi? Kaç kişi bu olayı yaşadı böyle? Neyse, konumdan saptım biraz ama şuradaki sukulentlerimi göstereyim ben size. Büyümeye devam ediyorlar. Sedum palmeri. Evet, bu da böyle güzelce büyüyor. Diş kaktüsümün çiçeği çok güzel. O da büyüyor. Şurada para ağacım var. Güneşten nasıl çıkıyor bilmiyorum ama şunu göstermek istiyorum. Kalanço Fideresco'yu e, başını aşağı saldı ve başını aşağı saldığında çiçek açacak demektir arkadaşlar. Çiçekleri çok güzel. Bakalım ne kadar açacaklar. Nasıl bir renk açacaklar. Ben de ilk defa sizlerle birlikte göreceğim. Paylaşırım onu da sizinle. Şurada yakut kolyemde çiçek açtı. Ve alt taraftan bakarsanız bir sürü tomurcuğu var. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzel, sapsarı. Şurada da var. Evet. Beni buraya kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.